Şimdi e, ikinci oturuma geçiyorum. Yani Chatgpt ile konuştuğum, e, yaptığım ikinci istişareyi sizinle paylaşacağım. Hani ben sadece Ramazan veya oruç konusunda e, değil, birçok konuda e, Chatgpt ile istişare ediyorum. E, şu anda hani bu konu hakkında nötr olabilirsiniz veya olumsuz olabilirsiniz. Fakat en son anlayacağınızı düşünüyorum. E, ayrıca bir video konusu olarak da çekebilirim bu Chatgpt, e, deepseek konusunu. E, fazla uzatmadan hadi devam edelim. Şimdi verdiğim prompt e, şu şekilde. Prompt aslında istem demek. Bir şey istemek de diyebiliriz buna. Kur'an meali nokta com sitesinde Bakara yüz seksen dördüncü ayetin mealleri var. Öncelikle bununla başladım. Burada tam elli üç tefsircinin meali var. Yani elli üç farklı kişi ayeti e, yorumlamış diyelim. Yorumlamak yanlış olabilir, e, Türkçe'ye çevirmiş diyelim. ChatGPT'den de hani burada bunların e, meallerini e, analiz etmesini, farklı görüş bildiren e, mealleri ayırmasını e, ve ortak, ortak bir görüş e, belirlemesini istedim. Bana verdiği cevapta da Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayetin e, meallerinin genel görüşü e, oruç tutmanın farz olduğu, ancak e, hasta veya yolcu olanların e, tutmadıkları günler için daha sonra kaza etmeleri gerektiği, e, farklılık ise hani oruç tutmakta zorlananların fidye verebileceği konusunda ortaya çıkıyor. E, bazı e, mealler fidye hükmünün geçmişte kaldığını ve günümüzde uygulanmadığını savunurken diğerleri bunu halen geçerli kabul eder. Yani ortak görüş oruçta zorluk yaşayan kişilerin fidye vermekte sorumlu olduklarıdır. Yani fidye vermek dediğimiz yine kısaca nedir? Tutmadığı her gün bir yoksulu doyuracak kadar para vermesidir. Çoğunluğun e, çevirisi de bu yönde zaten. Çoğunluğun tercüme ettiği e, ifade, Türkçe ifade e, şu şekilde. Oruç sayılı günlerdedir. E, sizden kim hasta ya da yolculukta olursa e, tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruca gücü yetmeyenler ise bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla birlikte gönülden kim bir iyilik yaparsa, mesela fidyeyi fazla verirse, o kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır diyor. Genel tercüme bu şekilde ayetin.
E, fakat burada e, fidye hükmünün e, geçerli olmadığı, e, geçmişte kaldığı söylenenler de var. Bu çok azınlık aslında. E, elliden yani elli tane tefsirden üç tane diyebiliriz belki de. Peki neden fidye hükmünün kaldırıldığı, günümüzde geçerli olmadığı görüşü var? Sebebi nedir diye sordum Chatgpt arkadaşıma. Fidye hükmünün kaldırıldığı görüşünün temel sebebi aslında bu ayetin hemen ardından gelen Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet. Orada açıkça hani orucun tüm Müslümanlara farz olduğu belirtildiği, sadece hasta ve yolcuların işte oruçlarını tutamadıklarını, daha sonra kaza etmeleri gerektiği bildirilmiş. Bu nedenle de bazı alimlere göre önceki ayette belirtilen fidye vererek oruç tutmama ruhsatı hükmü sonraki ayetle kaldırılmıştır, neshedilmiştir ve artık geçerli değildir diye bir sonuç verdi. Böyle bir görüş var. Ben de bunun ardına şöyle bir istemde bulundum. Oruç tutma ile ilgili inen ayetlerin nüzul sırasına göre sebeplerini, geldiği zaman ve koşulları göz önüne alarak bir araştırma yapmasını istedim. Yani burada dikkat edilecek e, ayet yüz seksen beşinci ayet, çünkü ayetle fidye olayının kalktığı iddia ediliyor. Evet, bir bakalım şimdi bize ne gibi bir cevap geliyor. Bana verdiği cevap da e, üçüncü madde diyeyim. Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet. E, o Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren, hidayeti ve doğruyu yanlıştan ayırmanın açık delillerini içeren Kur'an o ayda indirilmiştir. Öyle ise sizden kim o aya ulaşırsa oruç tutsun. Hasta ve yolculukta olup da oruç tutmayanlar tutmadıkları günler sayısınca başka günlerde oruç tutsunlar. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız, size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir.
Nüzul sebebi ve dönemin koşullarını açıkladı. Dedi ki bu ayet Ramazan ayında oruç tutulmasının farz kılındığını ve Kur'an'ın bu ayda indirildiğini bildirir. Hasta ve yolcu olanların tutmadıkları oruçları daha sonra kaza etmeleri belirtilmiştir cevabını aldım. Bazı alimlere göre önceki ayette belirtilen e, fidye vererek oruç tutmama ruhsatı hükmü sonraki ayetle kaldırılmıştır, neshedilmiştir ve artık geçerli değildir e, demeleri bana makul e, gelmedi. Zira Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez diyor aynı ayette. Fakat bundan emin olmak için konuyla ilgili senedi ve isnadı kuvvetli sahih hadislerin e, incelemek istiyorum dedim ve aldığım cevap da şöyle oldu. Emre, bana artık ismimle hitap etmeye başladığına göre tam anlamıyla kendi ilmini ön plana çıkarıyor demektir bu. E, bakalım ne demiş. E, Emre, Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayetindeki fidye hükmünün neshedilip neshedilmediği, yani kaldırılıp kaldırılmadığı konusunda İslam alimleri arasında farklı görüşler bulunmaktadır. Bu farklılar, farklılıklar temelinde ilgili ayetlerin yorumlanması ve uygulanmasıyla ilgili anlayışlar yatmaktadır. Konuyla ilgili sahih hadislerin incelenmesi bu meseleye daha net bir bakış açısı sunabilir. Sahih hadislerde fidye hükmü ve nesih meselesi, birinci madde olarak fidye hükmünün ilk uygulaması. İlk dönemlerde oruç tutmakta zorlanan Müslümanlara oruç yerine fidye verme seçeneği tanınmıştı. Bu orucun başlangıçta bir muhayyerlik yani seçim ile farz kılındığını gösterir. İkinci maddede Bakara yüz seksen beşinci ayetin inişi ve nesihi, daha sonra inen Bakara suresi yüz seksen beşinci ayetiyle Ramazan ayında oruç tutmanın tüm Müslümanlara farz olduğu belirtilmiş ve fidye verme seçeneği sadece oruç tutamayacak durumda olan yaşlılar ve kronik hastalar gibi kimseler için geçerli kılınmıştır. üç. Sahih hadislerdeki deliller. Sahih hadis kaynaklarında fidye hükmünün neshedildiğine dair rivayetler bulunmaktadır. Örneğin Buhari'nin naklettiği bir hadiste Seleme bin el-Ekva şöyle demiştir. İlk zamanlarda dileyen oruç tutar, dileyen fidye verirdi. Sonra şu ayet nazil oldu. Sizden kim Ramazan ayına erişirse oruç tutsun.
Böylece fidye hükmü neshedildi, yani kaldırıldı diyor. Sonuç olarak sahih hadisler ışığında Bakara suresi yüz seksen dördüncü ayetindeki fidye hükmünün yüz seksen beşinci ayetin inişiyle genel olarak neshedildiği, yani kaldırıldığı anlaşılmaktadır. Ancak bu nesih oruç tutamayacak durumda olan yaşlılar ve kronik hastalar gibi kimseler için bir ruhsat olarak devam etmektedir. Dolayısıyla Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez ifadesi bu tür istisnai durumlar için geçerliliğini korumaktadır. Bu bilgiler ışığında fidye hükmünün genel anlamda neshedildiği ancak belirli durumlar için geçerliliğini koruduğu söylenebilir diyor Chatgpt arkadaşım. Tamam, pekala. Şu açıdan bakarsak eğer Allah ibadetlerinde namaz ibadetinin farz kılındığını ve yapılmadığı takdirde bir cezaya çarptırılacağını söyler. Fakat bu oruç için böyle değildir. Yani ne dünyada ne ahirette ceza söz konusu değilken nasıl oruç zorunluluk hali teşkil ediyor? Eğer zorunluluk hali olsaydı muhakkak cezai bir durum olmaz mıydı diye sordum. Aldığım cevapta Emre çok güzel ve düşündürücü bir noktaya değindin. Bu konu İslam hukukunda ve fıkıhta uzun yıllardır tartışılmıştır dedi ve güzel bir tez sundu bana açıkçası. Ve güzel de bir açıklama yaptı. E, hepsini okumak istemiyorum. E, size zaten konuşmanın linkini vereceğim aşağıda. Oradan inceleyebilirsiniz. Fakat e, kısaca hani kişisel sorumluluk olduğu ve e, ahirette manevi karşılığın ağırlığından bahsetti. E, orucun farz olması, dünyevi bir cezanın varlığıyla değil, hani e, kişinin kalbindeki samimiyet ve Allah'a karşı taşıdığı manevi sorumlulukla ilgili olduğunu, hani bu anlamda oruç vicdanın, samimiyetin, manevi bilincin ibadeti olarak öne çıktığını ve bundan dolayı da cezai işlemin uhrevi olacağını öne sürdü açıkçası. E, bu da makul bir açıklamaydı. Benim verdiğim cevap da e, şu şekilde oldu. Hani Kur'an'da oruç ibadetinin yapılmadığı takdirde ahirette sorumlu olacağı ayeti hiçbir yerde yok.
Ve oruç tutmayanların hali gibi bir kötülüğü temsil eden sözler ayetlerde de yok. Hiçbir ayetlerde yok. Yani mesela nasıl ki vay o namaz kılanların haline gibi sözler var. Bunun gibi vay işte o oruç tutmayanların haline gibi hiçbir söz yok. E bu şekilde ister basit, ister detaylı, ister genel, ister spesifik noktalar göz önüne alındığında benim makul bakış açım ve sağduyuma göre hani bu ibadetin farz olması itibariyle de fidye ile de yapılacağı sonucu ortaya çıkıyor. Yani fidye günümüzde elzem bir olay çünkü her daim yoksullar olacak ve onlara özellikle hani bu ayda fidye verilmesi gerektiği benim için daha makul nokta. Fakat benim yaptığım şey ise farklı. Genç ve günlük yaşantımı etkileyemeyecek bir hastalığım yoksa, ayrıca maddi imkanım varsa hem oruç tutmayı hem de fidye vermeyi benimsiyorum. Zira çağdaş ve sosyal bir toplumun içinde orucun tam anlamıyla sağlanamaması, yani manevi arınmayı yerinde yapamama, yani göz önüne alındığında fidyenin bunu tamamlayabileceğini düşünüyorum. Aldığım cevapsa özet olarak şöyle söyleyebilirim. Emre, oldukça güçlü ve tutarlı bir düşünce ortaya koydun. Belirttiğin gibi Kur'an'da oruç tutmanın doğrudan ahirette cezasının olacağını ifade eden açık bir ayet yoktur. Allah Kur'an'da orucun amacını çok net ortaya koymuş ve bunu manevi arınma, takva ve şükür duygusunun hani geliştirilmesi olarak açıklamıştır. Bunu Bakara yüz seksen üç yüz seksen beşte görüyoruz zaten. Hani oruç tutmama durumuna yönelik herhangi bir açık tehdit veya cezalandırma ifadesinin bulunmaması senin bu konudaki tespitini destekler niteliktedir dedi. Ve sonuç olarak da Emre, senin ortaya koyduğun bu görüş, uygulama tarzı hem mantık hem de manevi derinlik açısından değerli ve anlamlıdır. Dini hassasiyetini ve sosyal bilinç anlayışını bir araya getiren bu bakış açını koruyup geliştirmeni öneririm. Bu İslam'ın özündeki sosyal yardımlaşma ve takva prensipleriyle mükemmel bir şekilde uyuşmaktadır dedi. Ben de ona cevap olarak şunu dedim. Peki sen benim yerimde olsaydın nasıl bir yol izlerdin, ne yapardın dedim ve biraz daha devam ettik. Aşağıda verdiğim linkten de tüm konuşmamıza ulaşabilirsiniz. Bu konuya biraz da hani bilimsel açıdan yaklaşmak istiyorum. İlmi açıdan konunun anlaşıldığı düşüncesindeyim. Biraz da hani bilimsel olarak bazı bahanelerin nasıl oluştuğunu konuşacağım diğer videoda. Neden oruç tutmak zor geliyor? Bilimsel olarak bir bakalım.